Resmi konuşma.
İyi de biz çocuğuz.
Evet, ne olmuş yani?
Çocuklar büyük gibi konuşmamalı, konuşturulmamalı.
İyi de müdüre müdür bey demeyelim mi?
Demeyelim.
E ne diyelim?
Adıyla abi, amca, müdür amca diyemez miyiz?
Deriz ama olur mu?
Olur olur, çok güzel olur.
O zaman bugün daha anlamlı kılmak ve Türk geleneksel saygısını kusur etmemek için sevgili amcalarım, teyzelerim, abilerim, anne ve babalar ile çok değerli kardeşlerim diye sözlerime başlamak istiyorum.
Bak ne güzel oldu. Hepimiz büyük bir ailenin parçası değil miyiz? Bütün dünya çocukları kardeş değil midirler? Ancak bütün bu kardeşlik olgusuna karşı dünyada bütün acılarla çocuklar yaşamıyor mu?
Doğrusu açlıktan, soğuktan ya da savaşlardan da en çok biz çocuklar etkileniyoruz.
Ayrıca kolay kandırıldığımız için ya da dünyanın kötü yanlarını henüz öğrenemediğimiz için en çabuk biz aldatılmıyor muyuz?
İşte tüm bu kötü şartları kaldırmak için dünya yöneticileri yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde bir araya gelerek bir sözleşme imzaladılar. Dünyanın neresinde olursa olsun tüm kardeşlerimizi koruma altına almaya söz verdiler.
Bu söze de Çocuk Hakları Sözleşmesi dediler. Bizim ülkemiz bu sözleşmeyi ilk imzalayan ülkelerden biridir. İlk iki maddesine çekince koyarak on dört Eylül bin dokuz yüz doksan tarihinde imzalanmıştır.
Ama arkadaşlar ne oluyor?
Öf, sıkıldık.
Arkadaşlar durun.
Hem de çok sıkıldık. Madem bizim günümüz ve bizim haklarımız anlatılacak, o zaman biz anlatırız.
Siz mi?
Nasıl yani?
Ne yani? Biz kendi haklarımızı bilmiyor muyuz? Ya da anlatma becerisine sahip değil miyiz?
Yo yo öyle demedim. Hiç kimse de öyle demiyor.
Diyemezler ki. Evet, öylesin işte o zaman. Yani sen yapamazsın, edemezsin dediklerinde
İstismar etmiş olurlar.
Kimi?
Kimi kimi? Anlamadım.
Tabii ki biz
çocukları.
Hem anlamıyor hem de haklarımızı anlatamıyorsun. Gel birlikte anlatalım. Fıs fıs fıs. Anladın mı?
Oo çok güzel. Şimdi anladım. Hadi o zaman başlayalım.
Ben çocuğum. on sekiz yaşına kadar bir çocuk olarak vazgeçilmez haklara sahibim. Bir başka deyişle birinci madde çocuğun tanımı. on sekiz yaşın altındaki her insanın bir çocuk Bir çocuk olarak yararlanacağı ve vazgeçilmez olan bu haklara bir bakalım mı? Hadi madde iki neredesin? İşte işte madde iki geliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben ikinci maddeyim ve anlamım herkes içindir. Yani ben bütün çocukları temsil ediyorum. Bir başka deyişle sözleşmede geçen ve biraz sonra gelecek bütün haklar tüm çocuklar içindir. Anlamadınız, bana öyle bakmayın. Üf, tamam tamam, daha açık konuşmak gerekirse saçlarımızın rengi, yaşadığımız ülke fark etmez. Beyaz çocuk, kara çocuk, kız çocuk, erkek çocuk fark etmez. Konuştuğumuz dil, yaşadığımız ülke de fark etmez. Büyüklerimizin inançlarının, görüşlerinin farklı olması yüzünden çocuklara ayrım yapılmaz. Bitti. Şşt, şşt, madde üç, madde üç neredesin?
Geldim geldim. Ben önceliğim, yani çocuk olarak önce ben ve benim yararlarım gelir. Büyükler ne yaparlarsa yapsınlar çocukların yararını düşünmek zorundadırlar. Bir başka deyişle büyükler çocuklarla ilgili bütün yasalarda, bütün girişimlerde çocukların yararını düşünürler. Büyükler bu ödevini yapmıyorsa devlet çocuklara bakar ve korur. Tamam mı arkadaşlar? Unutmayın, önce çocuklar.
Kesinlikle üç doğru söylüyor. Ama ya büyükler işleri dalıp bizim yararımızı unuturlarsa ne olacak? Ya önce bizi düşünmezler de üçüncü maddedeki sözleri unuturlarsa ne olacak? İşte o zaman ben, yani dördüncü madde hemen devreye girerim. Ben güvendeyim. Benim sayemde ya yapacaklar ya yapacaklar. Bize verdikleri sözleri tutmaları için gereken tüm çabayı göstermek ve haklarından yararlanmam için <laughs> haklarından yararlanmam için tüm devletler güvence vermişlerdir. Aksini yapanı vay haline.
Bizi büyütenlerin durumları kötü olursa, bize bakamazlarsa devletler bizi daha iyi imkanları sağlaması için anne ve babalarımıza yardım ederler. Bize yol gösteren büyüklerimize bizi daha iyi yetiştirsinler diye destek olurlar. Yani yani ben desteği yani ben desteği ve temsil ediyorum.
Çocukların yaşamını korumak herkesin ilk görevidir. Yaşamak çocukların en temel hakkıdır. Ben çocuklar yaşamalı diyorum. Yani ben hayatın kendisiyim.
Doğduğum anda bana bir ad konuldu. Bana adıyla yaşasın dediler. Devletler bana verilen bu adı kaydedip bir kimlik verirler ve kendi ülkelerinde varlığımı tanırlar. Ben vatandaşlığım.
Adım, vatandaşlığım ve aile ilişkilerim devletler tarafından korunur. Bunlar zorla değiştirilemez. Bunları değiştirmek için baskı uygulanamaz. Bunlar benden alınırsa bütün devletler bana karşı çıkar. Ben kültürüm. Merhaba, ben dokuzuncu maddeyim. Beni kimse ailemden ayıramaz. Ancak şartlar gereği annem, babam ya da yakınlarım bana bakamayacak duruma gelebilirler. Ben bu durumdan zarar görmeyeyim diye ona başka bir bakım sağlanabilir. Bu devlet bakımı ya da koruyucu aile olabilir. Ben destek bakım hizmetlerinin tümüyüm.
Ben ailem ile birlikte yaşamalıyım. Anne baba çocukların birlikte yaşamaları için her türlü kolaylık gösterilir. Ben ailenin bütününü temsil ediyorum.
Öf, yine sıkıldım. Çok uzadı. Biz haklarımızı biliyoruz.
Evet evet ben de çok sıkıldım.
Hayır, on üçüncü.
Çocuklar tamam. Hepiniz haklarınızı zaten biliyorsunuz. Ben de zaten bildiğinizi biliyorum. Büyüklerimiz de alsın bir kitapçık öğrensinler. Hadi selam verelim.
Olmaz. Durun. Ben kendimden bahsetmeden geçmeyeceğim. yirmi sekizinci maddeyi diye sıra gelmiyor ama konuşacağım. Ben en, en önemli maddeyim. Herkes okula gidebilmeli. Ben eğitim hakkıyım.
Ne yani ben otuz birinci madde önemsiz miyim? Ben ben olmaz isem boş zamanlarımızı nasıl değerlendireceğiz? Ben kültürel etkinlikleri arttırma hakkıyım.
Tamam, hepiniz çok önemlisiniz biliyorum. Fakat kırk iki maddeyi anlatmamız hem çok uzun sürer hem de arkadaşlarımızı sıkabilir. O yüzden tadında bırakalım. Hadi selam verelim.
Çocukların çocuk hakları var.
Bir vatan bırakıp biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir vatan bırakıp biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar.
Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe aya. Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.